Cem Küçük. Hedef şüphesiz Türkiye. Hrant Dink cinayeti işlendiğinde hedef Avrupa'ya, bakın Erdoğan iktidarda ama gayrimüslimler onun iktidarında öldürülüyor mesajı vermekte. Başörtülü Cumhurbaşkanı Çankaya'ya çıkamaz dediler, Danıştay saldırısı, Atabeyler çetesi hepsi AK Parti'yi hedef almıştı. Tabii ki o zamanlar başbakan olan Sayın Erdoğan'ı da. Sonra yedi Şubat iki bin on iki MİT krizinde de hedef hem Fidan hem de Erdoğan'dı. on yedi yirmi beş Aralık net darbe girişimiydi. MİT tırlarının durdurulması, Suriye tapesinde hedef Erdoğan ve Türkiye'ydi. yedi Şubat ve on yedi yirmi beş Aralık'ta önce Erdoğan'ın etrafı biçilecek, sonra Erdoğan'a sıra gelecekti. Dönemin başbakanı lafı FETÖ'cü savcılar tarafından boşuna edilmedi. Nitekim iş geldi on beş Temmuz'a. Darbe girişimi Erdoğan'ın milleti meydanlara çağırmasıyla önlendi. on yedi yirmi beş Aralık'ta FETÖ argümanlarına bel bağlayanlarla şimdi Süleyman Soylu'yu hedef alanların amacı aynı. C H P on yedi yirmi beş Aralık'ta Erdoğan kaçacak diyordu, Erdoğan yargılanacak diye vaveyla koparıyorlardı. O zaman da sosyal medyada kıyameti koparanlarla şimdi kıyameti koparanlar aynı kişiler. Bakın sosyal medyaya hep aynı tipler. Süleyman Soylu geçen akşam Habertürk'te söyledi. Ben özne değilim, hedef Türkiye. Dün Devlet Bahçeli söyledi. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı'nın boynuna tasma geçiremeyecek. Buna da hiçbir alçağın gücü ve nefesi yetmeyecektir. Hedef Türkiye. Doğu Akdeniz'den Libya'ya destanlaşan Türk dış politikası var. Bir NATO üyesine SİHA sattık. P K K elebaşıları birer birer öldürülüyor. Önemli FETÖ'cüler yurda getiriliyor. Pandeminin bitmesiyle ekonomi de iyileşecek. Ama birileri ısrarla erken seçim diyor. Erdoğan'ı Netanyahu'ya benzetiyor. Sokaklardan medet umanlar var. Gene Erdoğan'ın etrafı hedef alınıyor, gene Türkiye hedefe konuluyor. Ama biz bu oyunu biliyoruz. Sonuç belli, yenileceksiniz. Aynı şeyi yapıp farklı sonuçlar bekliyorsunuz. Bu yazıyı bitirirken Devlet Bahçeli'nin dünkü konuşmasındaki tarihi cümleleri şuraya bırakıyorum. Ve herkesin bu sözleri aklından hiç çıkarmamasını rica ediyorum. Emel sahipleri kartlarını açık oynamaktadır. Asıl mesele gündemi işgal eden iddia ve isnatların hem taraflarından hem de cesametinden çok daha ötesidir. Türk milletinden öç almak için kuyruğa giren yerli ve yabancı mihraklar, tacizlerine, tahriklerine, tahrip gücü yüksek şer kampanyalarına şu günlerde hız vermişler, derinlik katmışlardır. Herkesi uyarıyorum, hedef Türkiye'mizdir. Surda gedik açmak gayesiyle, hatta kale duvarlarımızı yıkmak maksadıyla sinerjisini ve sistemsel enerjisini Türk ve Türkiye düşmanlığından alan bir tezgah kurulmuştur. Bu menfur tezgahın siyaset taşeronları, medya teşrifatçıları, sivil toplum tertipçileri, suç ve terör örgütü temincileri, özellikle de dış tedarikçileri vardır ve bellidir.
Türkiye'nin üzerine gölge düşmesi, siyasi ve hukuki çözülme yaşanması konusunda alçak bir rekabet maalesef devrededir. Amaç Türkiye'nin uluslararası camiada itibarını lekelemektir. Amaç Türkiye'nin mukavemetini kırarak her türlü müdahaleye açık hale getirmektir. Daha vahimi ise devletle millet arasındaki güven bağlarının kopuşuna hizmetle birlikte nihai aşamada doğal veya doğacak şikayetlerin birbirine eklenmesini kışkırtıp devlete ve hükümete karşı toplumsal bir direnişin gerekçesini teşkil etmektir. Cem Küçük. Batuhan Yaşar. Muhalefetin dikkat çeken hamleleri. Hiçbir şey tesadüfi değil. Sadece son iki hafta içinde olanlara bakalım. Ali Babacan'ın deşifre olması ve siyasi ihanetlerinin ortalığa saçılması. H D P'ye daha seçim yapılmadan doğmamış çocuğa don biçer gibi iki bakanlık verilmesi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ön adaylık hazırlıkları için mutfağa girip patatesli börek açması. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Netanyahu ile aynı kefeye koyan Meral Akşener'in bir gün sonra da provokasyon için Rize'ye gitmesi. Covid tedbirlerini soruşturuyorum videosu çeken Viranşehir savcısının kendisini patlatması. H D P, Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'ndan peş peşe gelen erken seçim çağrıları. Anadolu Ajansı muhabiri Musab Turan'ın kendisini patlatması. Can Ataklı'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rizelileri sonunuz çok kötü olacak diye tehdit etmesi. Türkiye düşmanı Birleşik Arap Emirlikleri'nden sallanan videolar. Aşı spekülasyonları, hepsi ama hepsi senkronize ve planlı hareketler, amacı belli. Sokak hareketleri ve kaos. Darbe girişimleri, tuzaklar, yurt dışı salvoları ve saldırıları bitmedi ve de bitmeyecek. Sizi dinletiyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu Habertürk'te dinlerken dehşete kapıldım. Ahmet Davutoğlu, odalarınızda neler konuştuğunuzu biliyorum, hepinizi dinletiyorum dedi. Sahi dinletme ve filme alma işlerini kim yapıyordu? FETÖ. Arkadaşlarına güvenmeyen ve attığı her adımı izleten bir genel başkan, sözün bittiği yer. P K K'ya can suyu mu lazım? iki bin yirmi bir yılı terörle mücadelede milat olacak. İçeride sadece iki yüz elli terörist kaldı. Irak sınırı temizleniyor, güvenli hale getiriliyor. Kalıcı üs bölgeleriyle sınır taşınıyor. Süleyman Soylu niye bir anda hedefe konuldu? Koro halindeki erken seçim çağrılarına ne demeli peki? H D P'ye bakanlık verileceği açıklamalarının altında ne yatıyor? P K K biraz daha dayan yetişiyoruz, sık dişini geliyoruz demekten başka nedir? Yazık, gerçekten çok yazık. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın sözleri iyi analiz edilmeli. Kandil'in ışıkları söndü, kararıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefimiz artık Kandil açıklaması aslında olacakları tasvir etmişti. Az kaldı. Kandil demişken birileri Kandil'i ufak bir tepeden ibaret filan sanıyor. Erbil'den başlayan Irak-İran sınırını içine alan yüzlerce kilometre karelik alandan söz ediyoruz. bin beş yüz kilometre uzunluğundaki Zagros Sıra Dağları da Kandil bölgesinde yer alıyor.
Bir nokta, bir tepe, dağ veya ova değil. Aynı anda elli SİHA. P K K gelir karakollarımızı basardı, terör örgütü ne zaman saldıracak diye beklenirdi. Şimdi öyle mi? Terör örgütü yerinden kıpırdayamıyor, kafasını kaldıramıyor. Mağaradan çıktığı anda bam bam. A B D ve İsrail bir tane Predatör veya Heron İHA versin diye ne taklalar atılmıştı. Şimdilerde ise aynı anda elli SİHA Türk hava sahasında görev yapıyor, operasyon gerçekleştiriyor. Aman aşı gelmesin. Avrupa ve A B D birbirini suçladı. Aşılamada Avrupa Birliği, A B D ve İngiltere'nin çok gerisinde kaldı. Aşı savaşlarının tam da ortasındayız. Her şeye rağmen Türkiye gemisini yürüten kaptanlar arasında yer almasını bildi. İlk on ülke arasındaki pozisyonunu koruyor. Sinovac'ın yanına BioNTech ve Sputnik'i de ekleyerek çeşitlendirme yaptı, alternatifler üretti. Toplam aşı sayısında yirmi sekiz buçuk milyona ulaşıldı. Haziran'da daha iyi olacak. Ama yine birileri çıkmış ileri geri konuşuyor. Dün Londra'da yaşayan bir arkadaşımla konuştum. İlk doz BioNTech aşısını on Mayıs'ta olmuş, ikincisi için bir Ağustos'a gün vermişler. İngiltere BioNTech aşı aralığını üç aya çıkardı. Neden orada kimse Türkiye'deki gibi ülkesi için atıp tutmuyor dersiniz? Çünkü üç hafta arayla olanlara göre üç buçuk kat daha fazla kovid on dokuz antikoru ürediği tespit edildi. Bizdeki bazı profesörler bilimsel verilere göre değil de karanlık verilere göre konuşuyor. Aman aşı gelmesin diye ellerini ovuşturanları da atlamamak lazım. Bu tipler koşa koşa aşılarını yaptırmayı da bildiler. Neyse, FETÖ'nün talimatlarıyla kendisini patlatacak daha çok adam var. Talimatlara uymayan, gönderilen metni okumayan genel başkanlar koltuklarını kaybedebilir. Kısacası Erdoğansız Türkiye hedeflerinden milim sapma yok. Okumalar böyle yapılırsa büyük fotoğraf daha net görünür. Batuhan Yaşar.